İşte karşınızda yeni Skoda Octavia. Seneler sonra bu kanalda ilk defa bir Skoda modeliyle tekrar karşınızdayım. Hatırlayanlar olacaktır. En son Superb'i test etmiştim. Aradan bu kadar zaman geçti ve yeni bir modelle karşınızdayım. Bilenler, kanalı yakından takip edenler zaten biliyorlar. Skoda'nın iletişim ajansıyla, yani basın halkla ilişkiler ajansının bizimle iletişim kurmaması neticesinde ne yazık ki Skoda modellerini kanalımızda test edemiyorduk. Fakat sizden sürekli Skoda modellerinin testiyle ilgili talepler geliyordu. Yani yeni modeller çıktığından beri Scala'sı olsun, Karoq'u, Kamiq'i olsun ki özellikle yeni Octavia çıktığında bana attığınız mesajlar, abi bu arabayı senin incelemeni istiyoruz, lütfen bir an evvel al, test et mesajlarınızın üstüne ben de kayıtsız kalmadım ve Instagram hesabımdan bir paylaşım yaptım ve sizlerden Skoda Türkiye'ye bu taleplerinizi iletmenizi istedim. Eksik olmayın, o kadar çok mesaj atmışsınız ki yani sadece o mesajları Skoda Türkiye'ye atmakla değil, onların ekran görüntüsünü alıp bana da attınız. Hepsini gördüm, okudum bu hafta sonu. Sonrasında neler oldu? Skoda Türkiye bu konuya kayıtsız kalmadı. Öncesinde benimle iletişime geçti ve Octavia'yı benim test etmem için aracı bana vereceklerini söylediler. Sonrasında da hepinize benimle iletişime geçtiklerine dair de mesajlar attılar. Ve işte ben de bunun üzerine dün Bodrum'da olmama rağmen atladım, yola çıktım, İstanbul'a geldim ve bugün Skoda Octavia ile buluştum. İncelemeye başlayacağım. Bu bir inceleme videosu olmayacak şu an çekeceğim. Çünkü bugün araçla daha yeni buluştum. Henüz aracı tanımıyorum. Özellikle uzunca bir süredir Skoda modelleri kullanmıyor olmamdan ötürü de markayla biraz uzağız açıkçası. Yani inanın yeni modeldeki motor seçeneklerini, donanım isimlerini bile henüz bilmiyorum ama endişe etmeyin. Bunların hepsini detaylı bir şekilde öğrenip test sürüşü videosunda sizlerle paylaşacağım. Bu video yine ilk karşılaşma, ilk izlenim videosu olacak. Tıpkı Porsche Taycan'da yaptığımız gibi. Kısaca şöyle bir arabaya bakacağım. Düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım ve asıl önemlisi sizlerden Skoda Octavia ile ilgili merak ettiğiniz şeyleri bu videonun altına yazmanızı isteyeceğim. Çünkü bu videoyu çektikten sonra bir aksilik olmazsa bugün yayınlayacağım ve test sürüşü videosu öncesinde de sizlerin sormuş olduğunuz soruları, istekleri okuyarak onları da dikkate alacağım. O yüzden daha fazla uzatmıyorum ve arabaya bakmaya başlıyoruz. Test sürüşü videosunda pek göstermediğim bir şeyle başlayayım, anahtarla. Anahtar çok şık. Yani diğer yeni Skoda modellerinde de bu anahtar var mı bilmiyorum. Çünkü onları da kullanmamıştım ama bunun güzel olduğunu söyleyeyim. Tasarım yepyeni, onunla ilgili detaylara zaten sürüş kısmında değineceğim. Renkten bahsedebilirim. Renk yanılmıyorsam mavi diye geçiyor. Yani petrol mavisi, petrol yeşili. Ben genelde petrol yeşili derim. Çok benim tarzım değil. Biraz ağır başlı bir renk bu ama araçta güzel gözüküyor. Jantlarımız 18 inçlik. Şu an üzerinde kış lastikleri de var. Önümüzdeki günlerde zaten soğuklar bizi bekliyor. Şöyle bir arabanın arkasına bakalım. Arkada E-Tech yazısı var.
Ne olduğunu öğreneceğiz E-Tech'inde. Yepyeni bir arka tasarım. Açıkçası ben şöyle söyleyeyim, yani arabayı çekmeden önce bir etrafında dolandım, baktım. Bu arka çaprazdan biraz bana Elantra'yı anımsattı. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz Octavia'larda böyle bagaj arka camla birlikte açılıyor. Şunu göstereyim. Detaylarını testte zaten konuşacağız. Elektrikli olarak kapatabiliyoruz ve şöyle içine doğru bakalım. Hatta içine bakmadan önce yine testte hep istediğiniz ama benim göstermediğim motor kısmını burada size bir göstereyim. Onu detaylı olarak görmüş olalım. Evet, amortisörlü bir şekilde kalkıyor. Araç 0 kilometre olduğu için tertemiz bir motor var. Motorun da ne olduğunu bilmiyordum ama buradan gördüğüm kadarıyla 4 silindirli bir motor bu. O yüzden 1.5 olması lazım. Çünkü 1 litre olan motorlar 3 silindirli. Gayet güzel. Burası da derli toplu görünüyor. Şimdi içine bakabiliriz. Octavia'nın içi. Şimdi burada en çok dikkat çeken nedir? Buradaki vites topuzu. Biliyorsunuz Golf 8'de ben bunu kullanmıştım. Golf 8'de ülkemize gelmiş. Onunla ilgili paylaşımlar da var. Onu da çok merak ediyorsunuz. Onu da ilk fırsatta inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim size. Bu ilginç bu arada. Ben diğer Octavia fotoğraflarında, diğer arkadaşların arabalarında bunu iki kollu gibi görüyordum. Benimkinde üç kollu. Onların da hepsini öğreneceğiz herhalde. Donanımsal bir şeyler var. Benim arabamda komple deri koltuklar var. Yani muhtemelen bu araç en zengin donanım paketine sahip. Hafızalı koltuklar falan. Şurada zannetmeyin, ben öyle zannettim. Biri buraya çöp mü sıkıştırmış diye. Tabii ki değil. Skoda'nın olmazsa olmaz şemsiyesi burada duruyor. Onu testten önce naylonundan çıkaracağım. Tabii ki çöp zannetmedim. Espri yapıyorum, o kadar da biliyoruz. Son olarak da size arabanın biraz içini göstereyim. Ondan sonra zaten bugünü kullanmaya ayırmam gerekiyor. Evet, arabamız çalıştı. Bu ötmesin böyle, kapımızı kapatalım. Şöyle dijital gösterge, multimedya ekranı dev gibi. Vitesi zaten göreceğiz. Şu dikkatimi çekti. Şurada değişik bir kumaş var. Böyle bildiğiniz kumaş yani bu. Ne bileyim, kot gibi, gömlek gibi falan. Bir garip. Daha hiç buralara da bakmadım. Ama şuradan koltuk ısıtma olduğunu görüyorum. Gösterge tamamen dijital. Buralar öyle değil. Direksiyon ilginç ya. Şu iki kollu direksiyonu merak ediyordum hakikaten ya. Ama bunun da üzerindeki düğmeler gayet şık. Burada yine bize bir tane hijyen kiti bırakmışlar muhtemelen. Şöyle bir etrafıma bakıyorum. Burası biraz dikkatimi çekiyor. Evet, çünkü rengi de biraz oradan farklı.
Evet, orası biraz ucuz görünüyor. Onun haricinde şimdilik bence bu kadar. Arabayı stop edelim, inelim ve toparlayalım. Bu videoda yeni Skoda Octavia ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Çok da bir şey söylemedin diyebilirsiniz, haklısınız ama bu bir ilk karşılaşma videosuydu ve ben de aracı sizlerle birlikte ilk defa şu anda gördüm. Daha henüz direksiyonu başına da geçmedim, kullanmadım ama test sürüşü videosu çok detaylı olacak. Araçla ilgili merak ettiğiniz her şeyi öğrenebileceksiniz. O yüzden aklınızda sorular varsa lütfen onları aşağıya yorum olarak yazın. Ben de videoda onlara mutlaka değineyim. Videonun sonunda yine başta Instagram takipçilerim olmak üzere tüm takipçilerime, tüm abonelerime teşekkür etmek istiyorum. Bu konuya gösterdiğiniz ilgiden ve destekten ötürü. Sizlerin bu attığı mesajlar olmasaydı belki şu anda arkamda yeni Skoda Octavia duruyor olmayacaktı. Ayrıca Skoda Türkiye'ye de teşekkür ediyorum. Bu konuya hassasiyet gösterdikleri, anlayış gösterdikleri ve çözüme yönelik hareket edip bana araçlarını gönderdikleri için. Sonuçta hepimiz işimizi yapmaya çalışıyoruz. Skoda araç satmaya çalışıyor. Ben de burada yeni araçları sizlere tanıtıp sizlerin bilgilenmesini sağlamaya çalışıyorum. Hepimiz de işlerimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. O yüzden endişe etmeyin. Birkaç gün sonra Skoda Octavia'nın detaylı testi sizlerle birlikte olacak. Şimdilik beklemede kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.